Çok şaşırtıcı doktor. Bay Abhay, Raju'ya bu kadar çok ilaç veriyormuş.
Evet. Yüksek doz nedeniyle vücudun dengesi bozulur ve bütün vücut bu yüksek doza alışır. Ama kişi bu dozu almadığı gün kan basıncı yükselir ve beyin hasarı ihtimali ortaya çıkar. Bu da tehlikeli bir durumdur. Raju'nun saldırganlaşmasının sebebi bu. Merak etmeyin. Normal şartlarda bile Raju'nun gözlem yeteneğinin çok keskin olduğunu fark ettim. Bırakın normal çocukları, Rubik küpünü yetişkinler bile kolayca çözemez.
Yani biraz çabayla durumunun geliştirilebileceğini mi söylüyorsunuz bana? Ha doktor? Yani bu gerçekten de mümkün mü? Söyler misiniz doktor?
İyileşme ile gelişme arasında gerçekten büyük bir fark vardır. Şöyle söyleyeyim, yüz bin hastadan sadece biri iyileşiyor. Yani iyileşmesi gerçekten çok zor. Ama imkansız değil. Üzgünüm ama durum bu. Bu gerçeği kabullenmeliyiz.
Kabullenmeyeceğim. Raju'nun gelişme ihtimalinin çok küçük olduğunu söylediniz. Ama ben Raju'nun o ihtimale değer olduğuna inanıyorum. Sizin cevabınız sadece bir doktorun cevabıydı. Ama bir eşin cevabı çok farklı olur. Benim kocam çok güçlü ve çok hayat dolu biri. O yaşıyorsa umut da vardır. Benim inancım, inatçılığım, kendime adamam ve kararlılığım kocamı iyileştirecektir. Tanrım, doktor bilimin gücünü biliyor. Ama ben de kendi gücümü biliyorum. Bu dünyada bilimden öte bir şey varsa o da sensin. Şu andan itibaren senin sayende Raju'mun tamamen iyileştiği ve bana gülümsediği günü görmek için yaşayacağım. Lütfen bana yardım et. Sana güveniyorum.
Gördüm. Bunu ne yapayım?
Faturayı öde. Hastane yetkilileri dışarıda bekliyor.
Ben ödemeyeceğim. Sen ödeyeceksin.
Hayır efendim. Bu faturayı siz ödeyeceksiniz.
Unuttunuz mu? Raju'yu evlat edindiniz siz. Evlat edinme evrakını imzaladınız. Evrakta Raju'nun sorumluluğunun size ait olduğu yazıyor. Bay Abhay Kapur. Raju'nun sorumluluğunu alamıyorsanız bırakın vasisi ben olayım. Kendi kocamın sorumluluğunu almaktan çok mutlu olurum, inanın.
Söylemeliyim ki son günlerde güzel laflar ediyorsun. Çok da...
İyi günler Bay Kapur.
Bayan Minakshi, hoş geldiniz. Lütfen gelin.
Merhaba.
Bayan Minakshi, nasılsınız?
İyiyim efendim. Raju nasıl?
Benimle yaşıyor. İyi tabii.
İyi. Aslında sizi davet etmeye geldim. Merkezimizin yıllık etkinliği var. Herkes sizin onur konuğu olmanızı istiyor. Bu bizi gerçekten çok mutlu edecektir.
Kontrol etmeliyim. Programım çok yoğun da. Ve ben böyle sıradan etkinliklere katılmam. Aklıma geldi de siz izinli değil miydiniz? Neden geri geldiniz?
Aa, evet. <clears throat> Aa, şey, aylık izne çıkmıştım ama aa, bu etkinlik için geldim.
Anlıyorum.
Eğer Raju bu etkinliğe katılırsa kesinlikle güveni yerine gelir. Bundan eminim. Bayan Minakshi, acaba Raju'nun bu etkinliğe katılması mümkün mü?
Tabii ki. Zaten bence katılması gerekiyor.
Raju mu? Şaka yapıyorsunuz. Ne yapabilir ki? Bayan Minakshi, yoksa bu şarkı ve dansın yanında ağlama ve korkma yarışması da mı var? Hayır. Korkmaktan ve ağlamaktan başka ne yapabilir? Değil mi?
Efendim? Flüt çalacak. Evet Bayan Minakshi. Raju flüt çalacak. Ben onu getireceğim, tamam mı? Çok teşekkür ederim.
Öyle mi? Özgüvenle aşırı güvenin arasındaki farkı inşallah biliyorsundur. Bu arada Raju'nun bir şeyler yapabildiğini bilmek güzel. Aferin ona. Ama Bayan Minakshi, en büyük hayranım Raju'yu neşelendirmek için etkinliğinize katılacağım. Hayranım için bu kadarını yapabilirim. Bayan Minakshi, bazı çocukların Allah vergisi yetenekleri olduğu doğru. Ama Raju söz konusuysa sahneye bile çıkamaz o. Bakalım zaman Raju'nun güvenini arttırmaya yetecek mi? Yoksa sonsuza kadar yerlerde mi sürünecek?
Bay Kapur, flütün sesini duydunuz mu? Madhu, Raju ile pratik yapmaya başladı bile. Bu ne demek biliyor musunuz? Demek ki Madhu yarın sizi haksız çıkarmaya kararlı.
Ah Lila, neden canını sıkıyorsun? O kenar mahalleden daha yeni ayrıldın. Hayatın tadını çıkar. Dediğim gibi Raju sahnede duramayacak. Hepsi bu kadar.
Tamam da Bay Kapur, eğer çıkarsa aşağılanmış olacaksınız.
Lilavati, yenilgiye alışık değilim. Bu yüzden yarın da kazanacağım.
Gözlerini açma.
Nereye gidiyoruz?
Şşt, yavaş yürü. Şimdi ellerimi çekeceğim ama gözlerini açma. Sadece bir dakika geliyorum, tamam mı?
Gudiya.
Açabilirsin.
Gudiya. Ne çok koltuk var. Ne büyük bir salon. Ne büyük bir sahne. Gudiya, biz neredeyiz?
Şimdi sahneye çıktık. Ve ben flütünü senin bu sahnede çalmanı istiyorum.
Ben mi? Neden?
Neden mi? Unuttun mu? Yarın merkezin yıllık etkinliği var. Bayan Minakşi ikimizi de davet etti oraya.
Tamam Gudiya, ikimiz de katılalım. Geçen seneki etkinlikte çok eğlendim ben. Dipu dans etti ve Vandana da şarkı söyledi, biliyor musun?
Evet, ama bu kez kimse şarkıdan ve danstan bahsetmeyecek. Seyirciler sadece Raju'nun flüt resitalini konuşacak. Sadece bu konuşulacak, tamam mı? Sana hayran kalacaklar. Ve biliyor musun, bence sen bütün dünyaya kendini gösterebileceksin. Bunu ben böyle istiyorum. Öyle güzel bir şey çal ki herkes sana hayran kalsın.
Hayır, ben flüt çalmayacağım. O kadar insanın karşısında flüt çalmayı bilmiyorum. Hayır, hayır, daha önce bunu hiç yapmadım. Hayır, çalmayacağım, çalmayacağım.
Raju, Raju, Raju.
Çalmayacağım.
Neden bunu daha önce yapmadın? Çünkü yalnızdın. Ama şimdi Gudiya yanında. Raju, Gudiya için şu kadarını bile yapamaz mısın? Raju, sana demiştim. Her şeyi yapabilirsin. Hatırlıyor musun? Yüzmeyi bilmiyordun ama havuza düştüğünde kendini kurtardın ve boğulmadın. Raju, Lilavati yengeye ve Bay Aba'ya güçlü olduğunu gösterebilirsin. Sen onlardan güçlüsün. Buna inan ne olur. Öyle değil mi? Hadi Raju. Bak yarın flüt çalarsan bence birinci sen olacaksın.
Gudiya senin elinde o kocaman ödülü görmek istiyor, tamam mı? Bu kadarını yapabilirsin. Öyle değil mi? Raju, biliyorum. Bir sürü insan olacak ve sen çok korkacaksın. Ama hiçbir şey yapma. Flütü çalarken sadece bana bak, tamam mı? Başka kimseye bakma, etrafına bakma. Sadece bana bak. Beni anlıyorsun değil mi Raju? Tamam mı? Hadi bol şans. Hı? Ve Raju, sakın unutma. Sen güçlüsün. Her şeyi yapabilirsin. Sen süper kahramansın. Tamam mı? Bol şans Raju.
Güçlüyüm. Ben güçlüyüm.
Raju, sadece bana bak. Başka bir yere bakma. Hadi bol şans. Ne oldu?
Bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Açım ben. Pizza nerede? Demiştin ki pizza yiyeceğiz. Ama sen beni buraya getirdin. Şimdi de flüt çaldırıyorsun. Pizzam nerede? Söyle, pizzam nerede? Pizza istiyorum ben.
Tamam, üzgünüm. Güzel bir parça çal hadi. Sonra seni hemen götüreceğim buradan.
Söz mü?
Evet, söz veriyorum. Bay Abhay Kapur. Yarın bir eş kocasının hayattaki en zor sınavını geçmesine yardım edecek.
Of Allah'ım, saat sekiz oldu. Madhu daha ne kadar Raju'yu çalıştıracak? Allah'ım, onları evden gizlice çıkartmayı başardım. Şimdi aynı şekilde geldiklerinde kimse duymamalı. Hiç kimse. Ah evet.
Dolly?
<gasps>
Neden kapının yanında duruyorsun?
Aa, ben burada duruyorum. Çünkü bu pi
Ee, ne olmuş ona?
bir çuval eşya getirecek. Onu bekliyorum burada.
Peki yani neden kapıda duruyorsun ki?
Neden mi duruyorum? Hizmetçiler evlerine gitti ve çuval da çok ağır. Ben de düşündüm ki ona yardım ederim. Böylece bu piye ağırlık olmaz. İkimiz olunca kolayca kaldırırız.
Üf, bu da aklını kaçırmış.
Hadi aç ağzını.
Bu ne?
Şekerli lor.
Neden yiyoruz?
Biri için özel bir gün olduğunda şey e, e, lor ve şeker yemek uğurlu gelir. Aferin sana. Tanrı'ya dua et şimdi hadi.
Tanrım, birinci gelmek istiyorum. Benim Gudiyam için.
Benim dualarım da seninle.
Raju, bana hala kızgın mısın? Havuzun başında olanları unut. Artık geçti. Bugünü düşün. Bugün gösterin var. Biliyor musun? Dün gece bir rüya gördüm. Korkunç bir rüya. Rüyamda şöyle gördüm. Flüt yarışmasını kaybediyordum. Çok kızdım Raju. Okuldaki herkes seni benim ismimle biliyor. Çok kötü hissettim. Hakarete uğradım. Sen de hakarete uğradın. Raju, flüt yarışmasını kazanmak zorundasın. Benim için kazan. Kazanacaksın.
Hayır. Bugün Raju kendi için kazanacak. Böylece size ve dünyaya sizin kadar iyi olduğunu nihayet gösterebilecek. Bundan emin olun.
Aa evet evet. Bitti mi? Akşama göreceğiz bakalım. Senin güvenin mi kazanıyor? Benim inancım mı? Bu arada programın onur konuğuyum. Bu kadarını yapabilirim. Arabamla sizi bırakabilirim.
Hayır. Yardımınıza ihtiyacımız yok. Biz her şeyi kendimiz yapacağız. Teşekkür ederim. Hadi Raju.